Hangi takımlısın?
Takım tutmuyorum ki abi.
Bilmiyorum. Peki bir ünlü yerinde olmak istesen hangi ünlü yerinde olmak isterdin?
Neyin yanında?
Bir ünlü yerinde olmak istesen hangi ünlü yerinde olmak isterdin?
Hangi ünlünün yerinde mi olmak isterdim?
Evet, hangi ünlü olmak isterdin yani?
Hangi ünlü olmak isterdim?
Bir tarihi kahraman olur, siyasi lider olur, ne bileyim.
Metin Işık.
Metin Işık. Neden Metin Işık?
Seviyorum adamın sesini, çok güzel.
Bize bir parçasını söylemek ister misin Metin Işık?
Yok abi.
Ağla gözüme söyle bak.
<laughs> Yok abi.
Bugün cuma. Söyle çok güzel.
Yok abi.
Peki bir süper gücün olsa neyi değiştirirdin hayatında veya dünyada?
Neyi değiştirirdim? Zamanı değiştirirdim.
Neden?
Ne bileyim öyle.
Peki final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdin son olarak?
Kardeşlerimi.
Neden kardeşlerim?
Güzel bir film.
En sevdiğin karakter kimdi?
Ömer. Ömer'le Aybüke.
Ömer Aybüke. Neden Ömer Aybüke?
İyiler abi.
Teşekkürler. Yaşlılığınızı ilk hissettiğiniz an.
Yaşlımı ilk işliydim. Delikanlıyım daha kocamadım. Ne diyeceğim?
Yaşlı hissetmiyor musunuz?
Hiç gitmiyorum.
Kaç yaşında hissediyorsunuz?
Şu anda 75 yaşındayım. Ana yaşım hiç gitmiyorum. İyiyim, rahatım.
Ama kaç yaşında hissediyorsunuz sizler kendinizi? 75 değil de kaç yaşında hissediyorsunuz?
Vallahi şöyle bakıyorum 50'lerden indiriyorsun. Bazıları 50 yaşında da bakıyorum benden çok gün.
Maşallah.
Ha onlara bakarak şimdi yalan mı yani? Bazıları bakıyorum adam diyor ki 50, 51 yaşında diyor ben yanında çocuk duruyor.
Peki dinç kalabilmek için ne yapıyorsunuz?
Vallahi hiç karakolda işte hareket ediyor. Önümüzde yemeğimizi yiyor. Kendimize bakıyoruz işte.
Peki geçmişte yapabildiğiniz ama şimdi yapamadığınız bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Geçmişte ne yapıyorsam şimdi de aynısı.
Tamamdır. Teşekkür. Yaşlılığınızı ilk hissettiğiniz an.
Yaşlılığımız mı? <laughs> Ne oluyor? Yaşlandık ha artık ne olacak?
İlk hissettiğiniz an neydi peki? Yani nasıl farkına vardınız artık?
Allah ya tabii ki canım saçlarımız ağrıyor.
Artık ben yaşlanmışım.
Ondan sonra her tarafımızda ağrı başlıyor, şey yapıyor. O yüzden öyle şey yapıyor.
Peki dinç kalabilmek için neler yapılmalı?
Genç kalabilmek için spor yapılmalı. İşte kafanı bir şeye takmayacaksın. Stres falan. Mutlu.
Geçmişte, gençliğinizde yaptığınız ama şu anda yapamadığınız ne var?
<laughs> Vallahi gençliğimizde yaptığımızı şimdi yapamıyoruz, evet.
Özlediğiniz. Neyi mesela?
Her şey pahalı. Mesela gücümüz yetmiyor. Maddi durumumuz yetersiz kalıyor yani. O yönden.
Peki ne yapmak isterdiniz?
Ya ne yapacağım? Şu yaştan sonra pek bir şey yapacak şeyimiz yok yani.
Yok, imkanınız el verse ne yapmak?
İmkanımız el verse tabii ki rahat yaşamak iyi olur yani. Her insanın hakkı yani.
Zenginliğin sırrı nedir sizin için?
Zenginliğin sırrı akıl. <laughs> Zengin, akıllı olursan zengin olun, akıllı olmazsan gider.
Neden akıl? Biraz açar mısın?
Kaçmaya gerek yok ya. <laughs> Yani işim sıkı. Çarşıya gidiyorum.
Peki son olarak mutluluk nedir sizin için?
Ha, mutluluk mu? Huzur, dini işleri sağlam yapmak. İslamiyet'e yakın olmak. Namaz kılmak, abdest almak. Her şeyi yapmak, İslamiyet. Huzur bunda ya. Huzur başka bir şeyde yok ya.
Parayla saadet olunur mu peki?
Olmaz parayla saadet. Para ne ki? Para zibil gibi. Ben Avrupa'dan emekliyim, Türkiye'den de emekliyim. Her taraftan emekliyim. Paranın saadeti yok ya yeğenim. <laughs> Oldu.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Hadi işiniz.
Zenginlik nedir sizin için?
Önce zenginlik, sağlık bence.
Sonra?
Daha sonra da ekonomi tabii ki. Ekonomi olmayınca zenginlik zaten diyemeyiz ona.
Peki ekonomik zenginlik neyden geçer?
Önce çalışmadan ve dürüstlükten geçer. Dürüst değilse benim için o zengin değil, haindir. Bu kadar.
Peki hayatın anlamı nedir sizin için?
Hayatın anlamı güzel yaşamak, huzurlu yaşamaktır. Eğer huzursuzsan her yönden ekonomi olsun, ne bileyim sağlık olsun, o bir yaşantı değil tabii.
Peki son olarak hayattan son bir dilek dileme hakkınız olsa neyi dilerdiniz?
Son dileğim Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet kalmasıdır. Mustafa Kemal Atatürk.
Zenginlik nedir sizin için?
Zenginlik, sağlık, sıhhat ya.
Parayla saadet olunur mu?
Olunmaz.
Neden öyle?
Para bir var bir yok. Para elin kiri gelir gider. Parayla saadet olmaz.
Peki tek bir dilek dileme hakkınız olsa ne dilerdiniz? Son bir dilek hakkınız kalsın.
Allah'tan sağlık, sıhhat dilerim. Başka bir şey dilerim. Başka bir şey dilerim.
Peki teşekkür ederim. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyoruz? Çok güzel bir soru. Tam adamla çattınız. Bu ülkeyi bitirdiler. Şimdi nasıl anlatayım sana? Ülkenin kaynakları belli. Günlük trafik cezaları yazıyor polisler. Bu paralar nereye gidiyor? Dünyanın parası var. Hep yiyorlar. Köprüyü yaptırmış, 50 yıllığını ona vermiş. Ya sen devletsin ya. Sen kim? Nasıl seçim istiyor? Seçim halk olarak ilk yürüyen de ben olacağım. Şahit olun.
İnanıyor musunuz peki erken seçimin olacağına yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlar mı?
Bu kadar söyle.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buyur.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkem için her şey iyilik için ben engelliyim. Her şey iyilik istiyorum desteğim için. Ama engellerin kalkmasını istiyorum. Engeller burada şeyler gitsin burada dilenciler. Ben hastayım. Hastaneye bile dilenci gelip gidiyor. Dilencilerin kalkmasını istiyorum abi.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Neyden geçer? Önce sevgi, sonra saygı. Saygı
Sizce ne?
En önemlisi saygı.
olmasa
En önemlisi.
Saygı olmayan yerde sevgi olur mu?
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyda olmasaydı.
Canım o normal yani.
Benim var, tembelliğinden şikayet ediyorum.
Neden tembelliğini şikayetçisiniz?
<chuckles> Neden mi?
Hangi konularda tembel?
Yok, aslında işe başladı mıydı yapar ama yapmak için de şunu yap dedi miydi biraz tembellik yapıyor. 2 gün sonra olsa olur mu diyor. Bu konuda.
Evet.
Sizlere ne söylemek istersiniz? Şikayetçi olduğunuz bir konu var mı eşinizden?
Yok yok şikayet. Ben kimseden şikayet etmem.
O benden şikayetçi olamaz.
Neden olamaz?
Çünkü ben onun hiç her dediğini yaparım yani. Her istediğimiz birlikte. Kararımız birlikte olur. Ben yalnız başıma karar versem de sonuçta o da birbirimize tamamlarız yani.
Kaç yıllık evlisiniz?
36.
36.
30, 36 yıl boyunca eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
En güzel hediye sevgi, saygı.
İltifat neydi peki?
Gerçekten. İltifat, seni seviyorum. Ne olabilir?
Başka bir şey olmaz yani.
<laughs>
Sizin eşinizden 36 yıl boyunca aldığınız en güzel hediye ve iltifat nedir?
Ama ben hiç demedim seni seviyorum diye.
İtibat aynısı sevgi yani.
<chuckles>
Bak saygı.
Hediye neydi peki?
En son demin tişörtümü giymişti, çıkardı, ona kızdım az önce de evden çıkmadan.
Buyurun.
Tişört almıştım ona, bir markalı tişört çıkardı, ona kızdım yani.
Ya sen saçma şeyleri konuşma, bırak ya.
Öyle.
<laughs>
Gerçek öyle ama doğru.
Peki son olarak eşinize bir parça armağan edecek olsanız bir şiir olur veya güzel bir söz olur, müzik olur.
Tamam tamam. Hiç de anlama
Ne söylemek isterdiniz?
Ne mi söylemek isterdim?
o hiç şey de anlamam.
Hiç aklıma gelmedi bak şu anda.
Hiç yok mu? Yani ayrı bir yeri olan
Şimdi kamera
Ya
sanat.
birdenbire gözüktü mü her şey bitiyor yani.
şimdi öyle bir şey ki ne yani hani ben Ferdi Tayfur'un şarkılarını çok beğenerek dinlerim. Eşim de biliyor bunu.
Evet, bir parça armağan eder misiniz eşinize?
Ama aklıma da gelmiyor yani şu anda. Hiç gelmedi bak.
Nisan yağmuru.
Vallahi sanki kafa durdu.
Buyurun.
Nisan yağmuru.
Onu armağan edin. Güzel bir şöyle çok kısa bir söyleyin.
Benim çok hoşuma giden bir şarkı.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım de.
Tamam, onu söyleyin.
<chuckles>
Onu söyler misiniz çok kısa?
<laughs> Ya tamam.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Bu kadar.